Merhaba arkadaşlar. Jurassic Park'ıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz dinozor videolarımda Jurassic Park'ıma hoş geldiniz diyorum. Araba videolarımda Göksel'in koleksiyonuna hoş geldiniz diyorum genelde. Ve Hunt videolarımda da kanalıma hoş geldiniz diyorum. Arkadaşlar hoş geldiniz ama boş gitmeyin. Videonun sonunda like atıp yorum yapın. Hatta hype dağıtın. Yapın arkadaşlar, bir şeyler yapın işte artık ya. Sürekli bunu söylediğimde kendimi dilenci gibi hissediyorum ama aslında bunun dilencilikle de alakası yok. Maalesef ki bu bir kanıtlanmış bir şey. Abone olun demediğimizde abone olmayı unutuyorsunuz. Konumuz gördüğünüz gibi şurada toplar var. Bu toplar nedir? Bu toplara Mashems deniliyor. İçerisinden squishy çıkıyor. Yani şöyle yumuşak şeker var ya, marshmallow gibi. Bu da onun oyuncak hali. Burada altı tane Mashems açacağız. İnşallah aynılara denk gelmem. Bakın elimde şöyle iki tane daha var. Yani sekiz oluyor. Bir tane de mystery videosuna ayırdım, dokuz oluyor. Şöyle bir bakalım hepsine. Seride neler var? bir, iki, üç, dört, beş. Altıncıyı da göstermiyor yalnız. Bunlar lisanslı. Burada Jurassic World'un logosu var zaten. Burada da Universal'ın logosu var ve Amblin'in var. Basic Fun diye bir markaya ait. Bunlar Mattel'in değil. Bakın burada da uyarı var. Evet. Orada da bir Spinosaurus var. Papo'nundur. Kendisi kraldır arkadaşlar. Şu Mashems'a yapıştı, vermiyor onu. Birazdan kavga edeceğim onunla. Evet. Şurada kabartmalı bir Mashems yazısı var. Kutunun içerisinde.
Bakalım ne çıkacak. Bu bir de bakın böyle durmuyor. Düz durmuyor. Fotoğraf çekecektim. Bir türlü denk getiremedim. Ağırlığı bu tarafa vermiş. Şimdi bunu huzurunuzda açıyorum arkadaşlar. Evet. Bakalım ne çıkacak. Heyecan dorukta. Böyle bir beyaz kutu. Yuvarlak top şeklinde. Şöyle bir ambalaja sarılmış. İçinde bir uyarı kağıdı var sanırım. Evet. Ya bunun yerine bir tane kart çıksaydı ya dinozoru gösteren, dinozoru anlatan. Neyse. Evet. Bakın böyle. Şöyle bir kağıda sarmışlar. Bu da bayağı bir şişkoymuş. Ankylosaurus sanırım bu. Bakın böyle şişiyor. Hafiften böyle yapışkanlı bir şey gibi. Sanki yapışıyor ama öyle değil. Dokusu öyle. Şurada dikenleri var. Tamamen yumuşak arkadaşlar. Squishy yani. Bakın C E belgesi var burada. Gözlerini görüyorsunuz. Yani böyle tatlı bir şey çıktı. Evet. Seni şöyle koyalım kanka. Seni sevdim. Bakalım ikinciden ne çıkacak. Hazır mısınız? Açıyorum arkadaşlar. Allah kahretmesin be. Yine aynısı çıktı bakın. Kapatıyorum arkadaşlar. Şimdi bunu açacağız. Ve bundan farklı çıktı. İşte bir T-Rex. Şöyle sırıtan, otuz iki diş hem de sırıtan bir T-Rex. Biraz da sinirli bakıyor, görüyorsunuz. Dokusu parlak bu arada. Bakın burada da Jurassic World'ün lisanslı olduğuna dair baskıları yapıştırmışlar. Bakın bu böyle uzuyor. Gojitsu gibi ya bunlar. Şöyle. Abone olun lan. Abone olun. Şuraya bakın arkadaşlar. Ağzı burnu şişiyor. <laughs> Evet, seni de yakaladık. Sıradaki. Hadi bunu böyle açalım. Nasıl bir şans varmış bende ya. Vallahi aynı ya. İnanamadım ya. Sıradaki.
Heyecan dorukta. Bu hafif arkadaşlar. Bunda hafif bir şey var. Yani şu yok, kesin yok. Bakın doğru bildim. Şöyle bir bakalım. Şu ana kadar bana ne çıktı? Şu Allah'ın cezasından iki tane çıktı. Bir tane T-Rex çıktı. Bu galiba Mozazor. Bu çıkan. Evet. Mozazor'u da bulduk. Stegosaurus kaldı. Şu Pteranodon galiba. Acaba diğeri ne? Bu arada burada bakın glow diyor. Bunlar herhalde karanlıkta parlıyor. Bakın şöyle bir Mozazor kuyruğu var. Şurada şöyle. Marshmallow gibiler. Bunun da şu lisans olayı şurada. Sırtında şöyle dikenler var. Kuyruğuna kadar iniyor. Biraz oynayalım şöyle. Bakın böyle. Şöyle falan yapıyorsunuz. İşte böyle. Şu an üç taneyi buldum. Ve şimdi son olarak şu Spinosaurus'un pençelerindekini alacağız ama onu oradan nasıl kurtaracağız? Şu anda bana kızıyor gibi. Aha. Versene oğlum. Aha. Versene. Vermiyor. Lan versene. Dur. Evet. Spinosaurus'tan Mashems'ımızı kurtardık. İnşallah farklı çıkar. Bu da hafif. Galiba bundan çıktı. İnşallah değildir. Hadi çok fazla da heyecan yapmadan açalım. Önce siz bakın. Evet, farklı çıktı. İşte bu. Pteranodon çıktı arkadaşlar. Evet, bayağı da yapışmış. Heh, çıkarttık seni. Bakın. Biraz yarasayı anımsatıyor. Parmaklarını bile yapmışlar bu arada ya. Şöyle. Evet. Şöyle uzuyor. Şöyle de uzuyor. Göz detaylarını görüyorsunuz. Ya böyle yapışıyor ya. Elime yapışıyor. Bakın şurada da ayakları falan da var. Ya böyle enteresan bir figür olmuş. Evet, şöyle koyalım şimdi onları. Değerli dinozor severler. Böylece bir inceleme videomuzun da sonuna geldik. İki tanesi maalesef ki aynı çıktı. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Instagram'dan da beni takip alın çünkü oradan aylar öncesinde spoilerlar paylaşıyorum. Ve ayrıca TikTok'tan da paylaşımlar yapıyorum. Oradan da beni desteklerseniz sevinirim. Bazı arkadaşlar Hype'ın paralı olup olmadığını soruyor. Yani Hype'da seviyeler var. Birinci seviyede para yok ama iki, üç, dört, beş e, bunlarda paralar var.
Orada zaten yazıyor işte ikinci seviye yirmi T L. üç otuzdu galiba. İşte kırk, elli, yetmiş, yüz öyle o şekilde artıyor arkadaşlar. Gönlünüzden geçiyorsa paralı hype da atarsanız ben de biriken o hype paralarını sizlere hediye olarak geri vereceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Birikirse eğer ki hype paralarım küçük bir hediye alacağım. Onu da kanalımda beni takip eden birine hediye edeceğim. Benim buradaki favori dinozorum bu arada T-Rex tabii ki, şüphesiz ki. Buradan dört dinozor var. Bu iki dinozor maalesef ki yok. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.